Herkese merhaba. Ee, bugün sen bu videoyu izliyorsan tesadüf değil. Ben Furuzan. Bugün kendimi tanıtacağım. Belki belki kahve fallarımı görüyorsundur, shortlarımı görüyorsundur. Ee, bir sürü paylaşımlar yapıyorum ama hiçbir zaman tanıtım videosu yapmadım şimdiye kadar. Ee, ve zamanı geldi. Ee, Furuzan kimdir? <laughs> Furuzan kimdir? Ee, ve e, hikayesi nedir? Ben e, annem babam e, köken Türk kökenli, Türkiye yani Türkiye'nin bir köyünden, Niğde'den, Niğde'nin Şehler köyünden ge- geliyoruz. Ee, yani kökenlerim, atalarım oradan geliyor. Ee, anne tarafım, e, ben tahmince söylüyorum, bence Türkmenistan diyorum. Çünkü annemin yüz simasına bakınca yani o taraflara daha çok benziyoruz. Ama tam kanaatim yok ama öyle hissediyorum. Ee, anne tarafım şifacıydı. Ee, anneannem, anneannem, büyük anneannem, dedem, annem şifacıydık. Ve bu şifacılık bana da geçti. Ee, çocuğuken e, mesela hissettikle, hissettiğim şeyler olurdu. Anneme söylerdim. Annem tabii ki koruma amaçlı bana derdi yok doğru değil falan filan. Koruma amaçlı yani normal çocuğunu korumaya çalışıyor. Ee, sonra ergenlikte <laughs> tarotlara biraz sardım. Çünkü o zamanları e, bazı e, yani o zamanları kahve falına çok ilgim yoktu. Aslında kahve falı daha mantıklıydı benim için. Yani tarottan ziyade kahve falı niye bana daha çok mantıklı geliyordu? Çünkü e, Türk'üm. Yani kahve falı e, yani Türkiye'den gelen bir şey aslında. Benimle uyumlu olan, tam e, dengede olan kahve falı. Neyse tarotu, tarota bakıyordum, ruhları çağırıyordum o zamanları. Hissettiklerim oluyordu, gördüğüm şeyler oluyordu ve çıkıyordu. Sonra ergenlik geçti işte, zaman aktı geçti. Detayları atlayacağım yoksa uzun sürer. otuz otuz beş yaşlarında kuzenlerimle beraber kahve içiyoruz. Ve herkes kahvesini kapattı. Dedi hadi üç beş at dediler. <laughs> Ben de üç beş attım. Ama bu üç beş attığım şeyler doğru çıktı. Sonra işte kulaktan kulağa, sözden söze işte Furuzan falıma bak, falıma bak, falıma bak. İşte otuz yaşımdan otuz beş yaşına kadar fal baktım öyle. Ve sonra e, kapattım, dedim istemiyorum artık bazı nedenlerden dolayı. Ve e, Kaç yıl? iki bin yirmi dört senesinde. Ee, ama bana daha önceden söylemişlerdi. İki kişi söylemişti bana. İşte sen şifacılığa başlayacaksın falan filan. Ama inanmamıştım. Pardon, bir kuple atladım. Ee, Covid zamanında, yok Covid'den birazcık önce ben e, biyoenerjiye e, biraz e, sarmıştım. Biyo, biyoenerji yapıyordum böyle kendi kendime. Araştırmalar falan ve gerçekten oluyordu. Ee, sonra işte iş arkadaşlarımı e, tedavi ediyordum biyoenerjiyle. Ee, ya da işte kızımı ya da herhangi birilerini tedavi ediyordum ve işe yarıyordu. Oluyordu yani, şifalarını buluyordu. Sonra <laughs> iki bin yirmi dört senesine gelelim. iki bin yirmi dört senesinde iki bin yirmi dört senesinde e, rüyalar görmeye başladım. Rüyalar gördüm ama bana daha önce söylediler. İki kişi söyledi bana. Bir medyum söyledi. Bir de bir tane daha medyum söyledi ama e, o medyum Türk bir medyum. Buraya iki saat uzaklıkta. Hem benim gibi kurşun falan döküyor. Sağ olsun o beni çok yönlendirdi. Çok yani şifacılığı süper yani. Çok iyi. Ama ben o zamanlar daha hazır değildim. Neyse iki bin yirmi dört senesinde rüyalar görüyorum, gölgeler görüyorum, işaretler görüyorum. Dedem sürekli, e, dedem geliyor. Ben dedemi hiç tanımadım. İşte sırtıma vuruyor. Diyor hadi kızım hadi başla. Hadi şifacılığa başlaman gerekiyor. Aslında böyle anlatırken <laughs> inan, inanılmayacak kadar yani haya, yani sanki hikayeyi anlatıyormuş gibi ama gerçekten doğru yani. Anlattıklarım doğru. Neyse işte biraz zaman geçti. Bayağı bir dürttüler beni. Sonra sabah uyandım. Çünkü ben eskiden düğün organizasyonunu yapıyordum. Sabah uyandım. Bütün malzemelerimi satlığa koydum. Satlığa koyduktan sonra hemen satıldı. İki gün sonra satıldı. Nisan ayında ben şifacılığa başladım ve ben bu kadarını ummuyordum. Ee, işte yani akın oldu yani çok çok hastam geldi. <coughs> Fransa'dan oldu, Türkiye'den oldu, Katar'dan, Dubai, e, Tunus, Kanada, yani dünyanın her bir yerinden hastalarım oldu. Hepsine e, minnettarım. Umarım hepsi iyilerdir. E, ama inanıyorum iyiler yani. E, neyse sonra işte iyiyim, mutluyum, huzurluyum. E, Yani kendimleyim, yani kendimim, benim yani Furuzan yani spiritüelizmle, şifacılıkla benim kendimim yani mutluyum, kendimle aynı dengedeyim yani ne fazla ne az, yani benim. <laughs> Öyle yani şimdi şifacılıkta ben neler neler nelere ne hangi elementlerle şifacılık yapıyorum? Şamanik şifacılık var, biyoenerji var, davul şamanı var şifacılıkta yaptığım yani şifa seanslarında. Enerji dengeleme var, duyguları özgürleştirme var ve enerjileri koruma var. Korumaya alıyoruz enerjilerinizi. Kahve falı, yaşam koçluğu. Çünkü konuşarak da insan şifa verebiliyor ve kurşun dökme. Ve e, ilerleyen zamanlarda daha çok şeyler e, elde edeceğim. İnşallah, Allah izin verirse. Öyle yani ben inanıyorum. Yani ben bu dünyaya e, insanları yönlendirmek için geldim. Yani ben bir yani insanlara yön, hayatlarına yön vermek için geldim. Ama bütün yaptığım şifacı şifacı seanslarım e, hep kalple, ruhla. Zaten bir şaman e, kalple ruhu ve kök çakrasını e, dengeler, yani temizler, e, korumaya alır, özgürleştirir. Bu bir gerçek. Ve e, bu e, kimin için, kim e, bu seanslara katılabilir? Kendisini çok yorgun hisseden, e, blokajlar hisseden, engeller hisseden, kendisini böyle duygusal anlamda çok yüklenmiş hisseden, e, e, yani duygularını özgürleştirmek isteyen, bunlara yardımcı oluyorum. Ve de küçük bir parantez içerisinde kurşun dökme nazara çok iyi geliyor. Ve de e, bazen varlıklar insanın üzerine yapışabiliyor. O yüzden e, onlara da onlara da onlardan da kurtulmuş oluyoruz yani. E, bazen şey yani ruhani varlıklar sizi de engel engel olabiliyor yani bu bir gerçek. Öyle. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım bir gün yolumuz keşis, keşişir. <laughs> Ah, konuşamadım. Umarım bir gün yollarımız e, birleşir.
Ve belki bir e, seansta ya da bir atölyede beraber oluruz. Ben çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Size sevgi ve ışık gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Anı yaşayın. Ve şu bir gerçek. Gerçekten yani eğer siz kendinizle barışkın değilseniz, kendinizi sevmiyorsanız şifa kendinizde başlıyor. Yani vay şunu yapayım, vay bunu yapayım, ya, ya da biraz daha yemek yiyeyim vesaire, bunlar palavra. Yani siz duygularınızı yiyemezsiniz. Duygular yenilmez. Duygular çalışılır. Çünkü duygularınızı yediğiniz zaman ne oluyor? Kilo oluyor. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.